Bu ne bu?
Hesap.
Ben daha istemedim ki oğlum hesabı.
Burada böyle.
Burada böyleymiş. Siz bizim oralarda olacaktınız ki görecektiniz. Sizi öyle bir adam ederdik ki. Ana, bende hiç para yok ki. Hepsi Selo'yla kurbanda kaldı.
Ne?
Kusura kalma kardeşim. Benim iki arkadaş vardı ama bugün kaybettik birbirimizi. Paralar da onlarda kaldı biliyor musun?
Yapma ya. Sahi mi söylüyorsun?
He ya. Ya bugün biraz karışık olaylar geldi başımıza. Yani biz bir kaçtık, onlar başka yere kaçtı, ben başka yere kaçtım. Sabahtan beri ikisini arıyorum. Çok yoruldum. Aklım başımdan gitti. Ya yoksa bilsem param olmadığını hiç girer miyim buraya? Sen de kusura kalma artık.
Anlat anlat. Yalnız reklam arası olunca haber ver de çişe gideyim.
Ne?
Sen benimle kafamı buluyorsun kardeşim. Yedin yemeğini şimdi hesabı ödeyeceksin. Yoksa...
Yoksa ne olacak lan?
Erdal abi buraya bir bakar mısın?
Cumali ne oluyor orada?
Herif hesabı ödemiyor abi.
Öyle mi? Niye ödemiyormuş?
E, parası... Yemekleri beğenmemiş de abi.
Ne?
Ya.
Cumali doğru mu söylüyor lan?
Hıyarın teki olduğunu söylüyorsa doğru söylüyor. Sahiden de çok benziyor ha.
Karnın doydu ya kaşınmaya başladın ha?
Bak arkadaşım bir yanlışlık oldu. Benim...
Dışarı! Çıkın dışarı! Çıkın çıkın çıkın! Sen de çık sen de! Çıkın! Ben bu yemekleri pişirmek için kaç saat uğraşıyorum biliyor musun? O hamam gibi mutfakta nasıl anam ağlıyor, nasıl terliyorum biliyor musun? Senin ağzının tadı bozuksa ben ne yapayım kardeşim? Bu benim suçum mu lan? Hadi sen yemeklerin beğenmedin tadını. Hadi diyelim gerçekten yemekten anlamayan angutun tekisin. O zaman tuz dök, biber dök, sumak dök, bir şey yap. Ama bir daha sakın, <laughs> sakın benim lokantamdan müşterilerin yanında yemekler kötü deme.
Ben öyle bir şey demedim arkadaşım.
Ya o zaman niye hesabı ödemiyorsun?
Tamam. Bunu al rehine diye. Tamam mı? Sen de dursun. Param olup gelince geri verirsin. Ha?
Ne bu?
Saat. Ama bana bak sakın kaybetme. Çok değerlidir.
<laughs>
Ha?
Sakın kaybetme ha. <laughs> Tamam ben bunu kasaya koyarım, anahtarını da denize atarım. Sen bende kafa mı buluyorsun be? Bunlar Eminönü'nde kiloyla satılıyor oğlum.
Eminönü'nde mi? Ne diyorsun abi?
Bu saat beş para etmez. Bence sen de takma bunu.
Bana bak. Onu bana babam verdi, onu bana.
Ne?
Onu babam almıştı o saati bana.
Baban...
Hadi şimdi bakalım başla dua etmeye. Bana bak. Akıllı olup Allah'a dua et. O kadar sinirliyim ki Allah'ın sözünden çıkmayayım dışarı ha. Hadi dua et.
Kardeş, bu Hakan abi hep böyle sinirli midir?
Bak, son kez söylüyorum, benim adım Hakan değil.
O zaman ben de sana son kez söylüyorum. Ben çeteci meteci değilim, Memoli'nin nişanlısıyım.
Tamam, sen Memoli'nin nişanlısısın.
Ha şöyle, hadi şimdi götürün beni Memoli'ye.
Ya baksana, madem Memoli'nin nişanlısın, ne işin vardı senin o otelde?
Hadi oteli de anladım. Belki bir arkadaşını ziyarete gittin. Peki o çatışmanın ortasında
Elinde bu silah, ne işin vardı? Nişanlının bunlardan haberi var mıydı mesela?
Uzun hikaye.
Yolumuz uzun. Bizi ikna etmek için yeterince zamanım var.
Bunu dinlemek istediğinizden emin misiniz?
Tabii.
Başınızı ağrıtmayın.
ne kadar kötü olabilir ki canım?
Eh, siz bilirsiniz.
Her şey Bahri dedemin bana Memoli'nin yolladığı kartı vermesiyle başladı.
Sabahtan beri o kadar kötü bir gün geçirdim ki başıma gelenleri anlatsam inanmaz. Ama bundan sonra daha da kötü olmasına izin vermeyeceğim. Ha?
Tamam oğlum, tamam.
İzin vermeyeceğim. Bundan sonra niye ben kazanmıyorum? Biraz da ben kazansam ne olur ha?
Hiç.
Erdal abi bıçak çektiler. Erdal abi bıçak çektiler.
Ne oldu ya? Ne bu bıçağı ya?
Kendine gel, kendine gel, sakinleş. Dur bak, saati vereyim sana. Al, al şunu. Tabii, babam vermiş bunu sana.
Ha, neyse, saate bir şey olmamış.
Ya.
Bu arada eline sağlık. Bu kuru fasulye var ya, benim anamın yaptığına bir benziyor ki çok güzel olmuş ya.
<laughs> Sahi mi?
Sen...
Afiyet olsun. Bir tabak daha vereyim mi?
Yok, başka zaman.
Ya dur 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 dur. Dur.
Ne oluyor ya?
Abi adam öldürüyorlar. Adam öldürüyorlar.
Adam öldürüyorlar.
Nerede ya?
O zaman gideyim, ben başka zaman gelirim ha.
Tamam, tamam, tamam. Ama mutlaka bekliyorum ha, mutlaka.
Tamam, mutlaka geleceğim. Sağ ol. Aa, şimdi yandık. Polisler.
Abi burası.
Allah kahretsin. Ya bu çocuk polis çağırmış.
Ne oldu ya? Yapma be.
Ya abi ya, benim polisle başım belada. Buranın arka çıkışı var mı?
Var var. Mutfağın yanında. Hemen oradan kaç.
Sağ ol.
Hadi bakayım.
Ya ya sağ ol be. İyi adam mısın sen? Hem de çok iyi aşçıymışsın ha, çok iyi.
Hadi bakalım kaç.
Hadi çabuk. Usta. İyi misin usta?
İyiyim iyiyim. Kuru fasulye çok güzel olmuş. Çocuk öyle söyledi.
O taraftan kaçmıştır. Ön kapıdan dolanalım hadi.
Hadi, hadi arkadaşlar ön kapıya, ön kapıya.
Hakikaten çok güzel olmuş ya. Aa.
Abicim işte orada. İşte orada. Hadi koşun arkadaşlar, koşun arkamdan. Dur kaçma. İşi bitti arkadaşlar. Hadi, hadi arkamdan gelin. Hadi. Hadi gitsin artık. Hadi, hadi kıstırdık onu. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi, hadi koşun.
Allah. Oğlum ben dedim sana, dedim sana kurban.
Ne dedin lan, ne dedin?
Bu tarafa gitmeyelim, kaybolacağız dedim.
Ulan Selo, öbür tarafa gitseydik de kaybolacaktı zaten.
Hadi lan.
Ha o yön, ha bu yön. Eh, şimdi sen ne yapacağız onu düşün bakalım.
Bakalım önce bu tarafa gideceğiz, sonra bu tarafa gideceğiz. Bakalım kim haklıymış göreceğiz.
Ağam da nasıl meraktadır şimdi.
Ya biz siz nasıl bir çare kalmıştık çocukken değil mi?
Ne diyorsun oğlum, o ağa bir kere ona bir şey olmaz, bir çare kalmaz.
Aman aman dur bir sakat çıkmaz.
Hadi çabuk geç. Şu halimize bak, koca İstanbul'da kaybolduk gitti. Taytay bebeler gibi dolaşıp duruyoruz.
Hem o aysa biz de anı sağ koluyuz, ne var ki?
Heh, de git.
Hadi çabuk. Şey döndü. Allah! Hadi çabuk.
Beni de bekleyin. Beni de bekleyin.
Hadi çabuk olun çabuk. Hadi. Hadi dalağım şişti be.
Arkadaşlar burada, burada.
Çek şuna.
Beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Dön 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 sola.
Beklesenize ya.
Nereye geldik oğlum? Nereye geldik?
Ne bileyim oğlum nereye gidik Selo? Ha?
Ana!
Lan bunların ne işi var burada?
İşte karlar burada oğlum. İşte karlar burada. Ben sana dedim.
Ne dedin lan, ne dedin?
Bu yön doğru yön dedim oğlum. Bu yön doğru yön dedim.
Hadi lan ben dedim burası doğru yön diye. Sen diğer yol daha doğru dedin. Hem sonra kaybolduk dedin.
Ne kaybolması kurban? Baksana karlar bulduk işte. Oğlum karlar burada galiba.
Nerede?
Gel gel.
He?
Boş ver şimdi Erkan Ağa'yı. Sonra buluruz onu, boş ver.
Ana, ana. Yürü yürü.
Ya Memoli oğlum. Niye geldik buraya biz?
Cemşit'in söz ettiği şu saatçi Nevzat'a bir bakacağız.
Hani adam almayacaktık içeri?
Almayacağız. Şöyle bir saha araştırması yapacağız sadece.
Bana bak. Antika bir saatçiye gidiyoruz. Burası öyle saksıcıya, araba tamirhanesine falan benzemez, anlıyor musunuz? Eğer yine etrafı kırıp dökmeye başlarsanız on yıl maaş alamazsınız ona göre.
Merak etme şef, merak etme.
Hı.
Bu sefer el değmeden sessizce halledeceğiz işi. Aa, aslında aklıma bir şey geldi.
Heh, şimdi yandık.
Şef, sen lisedeyken tiyatro kolundaydım demiştin değil mi?
Ne? Ne dedin?
Hay senin radyo gibi.
Sen müşterilerle ilgilen, ben şunları kaldırayım.
Sen de her gelenden kıllanıyorsun.
Fazla konuşma, İşine bak.
Ee.
Ya baba ya, gitarın da antikası olur muymuş ya?
Olur tabii, neden olmasın? Hem ne güzel eski şarkıları çala çala kulağı düzelmiştir. Sesi terbiye kazanmıştır.
Ne?
Şimdiki şarkılarda bir numara yok diyorum. Antika bir gitarın hafızasında birbirinden güzel eski şarkılar, kadife gibi nameler vardır diyorum.
Ya baba seni de bu antika saatçiye bıraksak aslında hiç fena olmaz.
Ne?
Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Bizim oğlana bir gitar arıyorduk da.
Gitar mı? Ne gitarı?
Hani var ya böyle boynu asılıyor falan. İşte yani öyle değil mi oğlum? <laughs> Öyle.
<laughs> Evet öyle.
Sonra tabii Belgin abla, ben, Başkomiser Kemal dereye gittik çamaşır yıkamaya. Ben o sırada suya tası düşürdüm ya. E tabii Başkomiser Kemal de tasın peşinden koşmaya başladı. Bu arada bu kötü adamlar var ya, onlar Memoli'nin nişanlısı zannediyorlar beni. Ya, aslında tabii nişanlısıyım da. Her neyse bizi kaçırdılar.
Kolonya ister misin? Ver abi ver.
Belgin ablayla beni kaçırdılar. Bütün bunların temeli şeyden oldu tabii. Televizyonda ben dedim ki ben Memoli'nin nişanlısıyım. Aslında hiç dememem gerekirdi bütün bunları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.